Aa, bu çölün ortasına bu yumurtaları buldun ya Ömer Bey. Vallahi helal olsun sana.
Köyümden getirdiler sizin için. Buralarda pek bilmezler menemeni.
Allah onlardan razı olsun Ömer Bey. Sizden de elbet. Mahir adamsın Ömer Bey maşallah.
Yalnızlık her işi öğretir insana.
Sahi sen ne vakittir yalnızsın Ömer Bey?
Sevdayı unutacak kadar çok oldu Sait.
Yahu bu nasıl kokudur arkadaş? Ta çadırın içine geldi kokusu. Ömer Bey, sen niye bizim böyle nefsimizle oynayıp durursun?
Hele bir tadına bak kumandan.
Doğru adamın elinden yanlış iş çıkmaz.
Eyvallah.
Eline sağlık.
Ömer Bey de bize sevdadan bahsediyordu kumandanım.
Eli silah tutan adamın memleketten başka sevdası mı olur Sait?
Aa öyle deme Mevlüt Çavuş. Sevdayı en iyi çeken bilir. Değil mi Ömer Bey?
Benim sevdiğim düşman aşiretinin kızıydı.
Kızı nasıl verdiler o vakit?
Vermediler. Ne bizimkiler razı oldu, ne kız tarafı. Sevda aman dinler mi? Çöl yalnızlıktan anlar mı? Serde gençlik var. O vakitler gözüm kara. Yoktan anlar mı böyle adam? Ne ettiysem olmadı. İkna edemedim. Bir gece çölün ortasında yıldızları izlerken dedim ki kendi kendime, bu kız senin kaderin. Levh-i mahfuzda da yazılmıştır. Lakin nasıl kavuşacağın da bellidir. Atladım atıma, sürdüm Leyla'nın köyüne. Girdim gizlice.
E dur diyen olmadı mı sana?
Oldu. Dedesi gördü beni. O beni severdi. Anladı neden geldiğimi. Dedi ki bana, gece şahidimdir.
Çöl tepelerini yığsam önüne, Dicle'yi uzatsam durdurmak için seni, durduramam. Sende de o sır var evlat. Leyla ile Mecnun gibi, Ferhat ile Şirin gibi, Ali ile Fatıma, Hatice ile Muhammed gibi. Sallallahu.
Bilge ihtiyarmış.
Öyleydi.
Sonunda ne oldu peki Ömer Bey?
Aldım, kaçırdım kızı. Hadi buyurun kumandan. Hadi.
Hadi aşık hadi. Gel sofraya.
Geldim kumandan.
Ellerine sağlık Ömer Bey.
Afiyet olsun.
Vallahi anamdan güzel yapmışsın Ömer Bey.
Ulan Niyazi herkese aynı şeyi söylersin. Yağcıbaşı.